Resmen kek başıma bela oldu. Ben keki yaptım ama sanırım yanlış yaptım biliyor musunuz? Bir tık cıvık görünüyor kek hamuru. Görüyor musunuz? Fırına atıp dua edeceğim. Çok iyi kokuyor. Galiba oldu. Ve karşınızda. Bence güzel görünüyor ha. Ah! Bir de çıkmıyormuş. Ah, kek çıkmıyor. Tadına bakmak istiyorum. Öleceğim. Altına bir vuralım. Ay terledim. Ay yandım. Ay eridim. Bir daha deneyeceğim. Çık be kuzum. Çık da bir yüzümüz gülsün be. Bu kupalar sana helalim, gel de buralar. Bayram olsun. Biraz daha pişmem mi lazım ya? Keşke konuşabilsek seninle. Biraz böyle kalsın ya. Vallahi bittim yani. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kekimin oldu. Kek çıkmıyor kalıptan. Bir de çıkartmaya çalışırken şu kısmı düştü ve <laughs> ziyan oldu.